Merhaba, ben Alper. Yaklaşık beş senedir Norveç'te yaşıyorum.
Herkese selam arkadaşlar, ben Zeki. Norveç'e yaklaşık dört yıl önce geldim.
Merhabalar, adım Ayhan Yavuz. yirmi iki yaşındayım ve Norveç'in Bergen ilinde yaşıyorum.
Buraya geleli iki ay oldu. iki ay süre zarfında edindiğim intiba ve tecrübeleri de sizinle kısaca paylaşmak isterim.
Norveç'ten hepinize selamlar. İsmim Mehmet. Norveç'in Nordland bölgesinden, Munchen'den.
Yasin Özdemir ben. Norveç'te sekiz yıldır yaşıyorum. Norveç'e iki bin iki yılında geldim.
Ee, sağlık sistemi nasıl? Aslında sağlık sistemi ile ilgili çok çok e, detaylı bir bilgim yok. Ama şunu biliyorum, bazen özellikle acil servislerde çok hızlı olunmadığını, birazcık yavaş hareket edildiğini duymuştum. Acile hiç gitmedim ama yine sağlık sisteminin de birazcık yavaş ilerlediğini duydum çevremden. Bir de tabii ki sağlık sistemiyle ilgili en hoşuma giden şey yine herkesin yararlanmak için eşit hakkının olması. Ulaşım nasıl? Yine Oslo için konuşabilirim. Oslo'da ulaşım genelde herkes toplu taşıma tercih ediyor. Çünkü toplu taşıma sistemi burada inanılmaz gelişmiş. Yani gerçekten toplu taşımayla şehir içinde gidemeyeceğiniz bir nokta yok diyebilirim. Hemen hemen her yere toplu taşımayla ulaşabilirsiniz. Çok rahat, çok fazla e, sefer var. Günün he, özellikle yoğun saatlerinde, yoğun noktalarda gerçekten sürekli seferler var. O yüzden bir yere geç kalmanız ya da ulaşamamanız mümkün değil şehir içinde. E, toplu taşıma ücretleri ben bana sorarsanız buradaki ücretlere göre bile birazcık e, pahalı. Ama pahalı olmasına rağmen ben o ücrete değdiğini düşünüyorum. Çünkü biraz önce de bahsettiğim gibi her yere gidebiliyorsunuz toplu taşımayla. Tabii ki farklı farklı bölgeler var şehirde ve farklı bölgeler için farklı ücretler ödüyorsunuz ama genelde e, şehir merkezindeki bölgede yaşıyorsanız zaten e, minimum ücreti veriyorsunuz tek bölge içinde seyahat ettiğiniz için ve her yere gidebiliyorsunuz. Gerçekten çok çok iyi ve bu arada hani bilet almadan binebilirsiniz. Ama nasıl <laughs> binebilirsiniz? Tabii ki yasak. Ama bizdeki gibi mesela toplu taşımaya binerken bir turnike yok ya da sizin biletinize bakan binerken bu arada biletinizi kontrol eden biri yok ama tren, tren içlerinde ya da toplu taşıma, ben genelde metro kullanıyorum, o yüzden direkt tren içi dedim. E, toplu taşımaların içine direkt e, bilet kontrolcüsü kişiler binebiliyor ve sizin o anda gidebilecek bir yeriniz yok. Eğer biletiniz yoksa ve kontrole denk geldiyseniz cezası var bu işin. O yüzden <laughs> biletsiz bir yere binmeyin derim. Biraz riskli yani ceza konusunda. Ama bizdeki gibi öyle biletini okut işte turnikeden geç öyle bir şey yok. Her şey açık. Ama kimse de biletsiz binmiyor. Çünkü öyle bir şey yok. Yani a, biletsiz binmek gibi bir şey söz konusu değil. Burada herkes ücretini ödeyip biletini alıyor ki bence en doğrusu da o. Onun dışında tabii ki özel araç kullanan çok fazla insan var ama özel araç kullananlar daha çok şehir merkezinden daha şehir dışına ya da şehir dışından şehir merkezine çalışmak için ya da okul için gelen kişiler kullanıyor özel araçlarını. Ama şehir merkezinde kesinlikle gördüğüm herkes genelde toplu taşıma kullanıyor. Çünkü şehir merkezinde zaten aracınızı rahatça park edebileceğiniz bir yer yok. Şehir merkezine giderken birazcık zor oluyor özel aracınızla gitmek. O yüzden genelde herkes toplu taşıma kullanıyor ve çok gelişmiş bir ulaşım sistemi var şehir içinde. Dediğim gibi diğer şehirlerini bilmiyorum oradaki ulaşım nasıl ama eminim hemen hemen oralarda da aynıdır. Bunun dışında ekonomik durum nasıl? Tabii ki ekonomisi güçlü bir ülke Norveç. Saatlik çalışma ücretleri Avrupa'daki diğer ülkelere göre gerçekten yüksek. Fakat tabii ki burada yaşayan insanların e, ödenen gelir vergisi konusunda birazcık şikayetleri var. Çünkü gelir vergisi oranları birazcık yüksek. Ama tabii ki bu yine sizin e, konumunuza bağlı. Yani nasıl bir işte çalıştığınız, işçi kategorisi olarak nasıl bir kategoride olduğunuz, bunun yanında herhangi bir e, ödediğiniz kredi ya da borcunuz var mı? Bunlar hep sizin vergi oranınızı belirleyen e, faktörler. Bu ve bunun gibi faktörler. O yüzden herkesin vergi oranı birbirine eşit değil. Ama genel olarak vergilerin yüksek olduğundan birazcık yakınıyorlar. Fakat tabii ki yine baktığınızda yani söyledikleri ve yakındıkları yüksek vergilere rağmen kesinlikle gelir ve gider arasında bir denge var. Yani e, minimum maaşlarla da rahat bir şekilde ihtiyaçlarınızı e, karşılayıp hayatınızı sürdürebilirsiniz Norveç'te. E, hayat pahalılığı evet yine diğer Avrupa ülkelerine göre pahalı. Bu arada diyebilirsiniz hep diğer Avrupa ülkelerine göre kıyaslıyorsun Norveç'i. Türkiye'ye göre kıyasladığımda Türkiye'deki her şey buraya göre çok ucuz kalır. Kuru çevirdiğinizde yani Norveç kronundan T L'ye çevirdiğinizde Türkiye'deki şeyler ucuz kalır, burası çok pahalı kalır ve sürekli Türk lirası Norveç kuru düşünürseniz gerçekten burada hiçbir şey harcayamazsınız. Özellikle diğer Avrupa ülkelerine göre kıyaslıyorum çünkü korona durumundan önce Euro değeriyle Norveç kronunun değeri hemen hemen birbirine aynıydı. O yüzden kıyaslıyorum diğer Avrupa ülkeleri Norveç olarak. Ama tabii ki birim fiyat olarak baktığınızda çoğu şey burada çok e, uyguna geliyor Türkiye'deki fiyatlardan. Hatta çok komik şeyler var. Bazen Türk marketinde Türkiye'den gelen ürünler burada daha ucuz. Örneğin bir zeytinyağı alıyorum. Türkiye'deki fiyatından atıyorum on lira yirmi lira burada daha ucuz. T L'ye çevirdiğinizde buradaki fiyatı. Ya da domates alıyorum, bazı sebzeler alıyorum. Türkiye'den geliyor biliyorum çünkü etiketleri var üzerinde Türkiye'den geldiğini gösteren. Türkiye'den daha ucuz alabiliyor bazı şeyler. Bu biraz tabii ki <laughs> üzücü oluyor Türkiye adına. Ama dediğim gibi Türk lirasıyla kıyaslamamaya çalışıyorum. Çünkü e, o zaman hiçbir şey harcayamazsınız. Birim fiyat olarak e, Diğer Avrupa ülkelerine göre pahalı. Özellikle örneğin tütün ürünleri ve alkol ürünleri çok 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 pahalı. Biliyorsunuz herkes genelde alkol tütün ürünlerini Free Shop'tan alır. Türkiye'de de daha ucuz olduğu için herkes bir şekilde or- oralardan temin etmeye çalışıyor. Buradaki fiyat farkı gerçekten on katı falan. Yani normalde Free Shop'tan aldığınız bir şişe şarap ya da Free Shop'tan aldığınız özellikle yüksek alkollü e, içkiler için aldığınız bir şişe vodka ya da bir şişe cin X fiyatsa e, Free Shop'ta, buradaki e, dükkanlarda X çarpı yedi, X çarpı sekiz e, fiyat olabiliyor. Gerçekten çok yüksek vergiler var tütün ürünlerinde ve alkol ürünlerinde. Tabii ki bu da e, ülkenin e, yaptığı politikalardan bir tanesi. Çünkü yaşlı bir nüfusu var ve alkol, sigara gibi ürünlerin tüketilmesini çok fazla istemiyorlar. Çünkü halkın sağlığını düşündükleri için bu yüzden bu kadar yüksek vergiler. Onun dışında tabii ki ev kiraları yaşadığınız bölgeye e, göre değişiyor. Oslo çok ucuz bir e, şehir değil diyorlar. Ben diğer şehirlerdeki kira oranlarını bilmiyorum. Zaten yurtta kalıyorum. Yurtta kaldığım için normal e, evlerin kiralarını ya da ev fiyatlarını çok iyi bilmiyorum. Ama şehir merkezi tabii ki her yerde olduğu gibi çok daha pahalı. Şehir merkezinden daha dışarıya gittiğini, gittikçe fiyatların e, ucuzladığını biliyorum. Onun dışında sosyal aktiviteler, işte sinemadır, tiyatrodur, konserlerdir. Bana göre fiyatları normal. Yani buradaki kazançlarla kıyasladığınızda gayet normal. Türkiye'deki birim fiyatlarla, yani Türkiye'ye gittiğinizde, özel bir tiyatroya gittiğinizde ya da güzel bir opera izlediğinizde, son son bilet fiyatlarını bilmiyorum ama otuz kırk veriyorsanız birim olarak burada da hemen hemen aynı otuz kırk elli birim olarak diyeyim. dört yüz kron ya da beş yüz kron. Birim olarak hemen hemen aynı ve buradaki kazançları düşündüğünüzde karşılanmayacak şeyler değil ki ben bile bir öğrenci olarak ayda bir kere sinemaya gidebilirim ya da ayda bir kere tiyatroya ya da operaya gidebilirim. Ee, yani çok bütçe sarsıcı etkinlikler değil demek istediğim, gidilebilir. Onun dışında yani Türkiye ile kıyasladığımda tabii ki birçok kıyaslanacak nokta var. İşte sakinlik anlamında, yeşil alanların fazlalığı anlamında ama bu arada şehir merkezindeki yeşil alanların fazlalığından bahsediyorum. Tabii ki bir kaos olmaması, sürekli bir hareket olmaması, çok daha sakin bir şehir yaşantısının olması, insanların birazcık daha birbirine karşı hoşgörülü ve saygılı davranması sosyal yaşamda, bunlar kıyaslanacak ilk noktalar olabilir. Tabii ki yaşam standartları, kazanılan e, saatlik ücretlerin yüksek olması yine çeşitli farklılıklar. Güvenlik nasıl? Tabii ki yine her yerde olduğu gibi burada da taciz, tecavüz, hırsızlık, işte kazalar Bu tarz olaylar tabii ki burada da oluyor. Ama burada şöyle bir şey var. Bu tarz olayları sürekli basında, sürekli sosyal hayatın içinde görmüyorsunuz. Bu durumlar böyle gözünüze gözünüze sokulmuyor. Sürekli bu durumlarla gündemler yaratılmıyor burada. Yani Türkiye, Türkiye basını da takip ediyorum ya da Norveç basını da takip ediyorum. Norveç basınında çok daha az görünür bu haberler. Ama asla hani bu durumlar saklandığı için değil. Tam aksine tüm bir tüm vakalar, tüm sayılar, her şey şeffaf bir şekilde zaten açık ve her şeye ulaşabiliyorsunuz. Asla bu durumlar saklanmıyor. Sadece çok fazla gündemde tutulmuyor bu tarz olaylar, eğer tabii ki çok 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 uç bir durum yaşanmadıysa. Ama tabii ki şöyle bir şeyden de bahsedebilirim. Tabii ki suç olduğu gibi, suçun her yerde olduğu gibi burada da var. Ama burada suç, işlenen suçun bir e, yaptırımının olduğunu biliyorsunuz. Yani çok katı, gayet katı kurallar ve herkes için geçerli. Eğer bir suç işliyorsan sonucuna katlanacaksın. Gerçekten kurallar gayet katı ve e, işlenen suçların kesinlikle yaptırımı var. Tabii ki bu da e, insanın kendisini güvende hissetmesine sebep oluyor. Özellikle yalnız bir kadın olarak sokakta yürümek ya da gece geç saatte eve dönerken Türkiye'ye göre evet birazcık daha e, güvende hissediyorum diyebilirim. Türkiye özlemi aslında en çok yemeği içmeyi özleyeceğimi düşünüyordum ama <laughs> hiç özlemiyorum çünkü burada her şeye ulaşabiliyorum. Türkiye'de yediğim içtiğim gerçekten her şeye. Sadece şöyle bir özlemim var. Tabii ki ailenizi özlüyorsunuz, arkadaşlarınızı özlüyorsunuz. Yani Türkiye ile ilgili ya da mekanları özlüyorsunuz gittiğiniz ama benim en çok özlediğim şey her şeyin bana ait olması hissi. Çünkü ben şu anda yurtta kalıyorum. Buradaki eşyalar benim eşyalarım değil. Bunlar belli bir süre için kiraladığım eşyalar. Bu kaldığım ev benim evim değil. Yine belli bir süre için benim misafir olduğum bir yer. Ee, eve gittiğimde en çok e, hoşlandığım duygu oranın benim olması. Yani misafir değil de ev sahibi olmak. Burada çünkü her şeyi bilmiyorsunuz ve burada misafir konumundasınız. Bir sosyal hayatta bir şey olduğunda çok e, gerisinde kalabiliyorsunuz bazen konuşmaların ya da o andaki durumun. E, yakalayamayabiliyorsunuz çünkü kültürel farklılıklar var. E, her şeye hakim değilsiniz. Ama tabii ki Türkiye'de böyle bir durum yaşanmıyor. Çünkü zaten orası sizin eviniz ve her şeyi biliyorsunuz günlük yaşantıda. Sadece özlediğim şey evde olma hissini özledim. Tabii ki bu durum sonsuza kadar böyle sürer mi burada? Hayır. Tabii ki burada çevrem oluştukça, burada anılar biriktikçe burada da bir ev bağı oluşmaya başladı benim için ve de Tabii ki burada henüz para kazanmadığım için ve burada kendime kurulu bir düzen oluşturamadığım için, yine kendime ait benim dediğim eşyalarım, benim evim dediğim bir yer olmadığı için şu anda ev hissim yok. Ama burada düzenli bir hayata, kurulu bir hayata geçtiğimde eminim bu his çok daha güçlenecektir. Benim Norveç'le ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Buraya kadar eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Benim Norveç hakkında en azından son dokuz ayda yaşadığım ve kişisel olarak deneyimlediğim çoğu şeyden bahsettim. Umarım kafanızdaki sorulara birazcık da olsa cevap vermişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk başta yapmam gerekiyordu aslında bunu ama unuttum. Artık böyle bir sürü şey söyleyeceğim kafamda kurdum diye. Bu kısmı da eğer videoya eklerseniz çok sevinirim. Son olarak Motorhane Norveç'e çok teşekkür ederim kanalına beni konuk ettiği için. Norveç'i başka kişilerden dinlediğimiz bu serinin ben de takipçisi olacağım. Umarım beğenerek izlersiniz. Şunu da söyleyeyim mi? Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.